Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte yeme oyunundayız ve kocaman olup birbirimizi yemeye çalışacağız. Yerde yemekler var, gene bu yemekleri topluyoruz, kocaman oluyoruz ve sonrasında da herkesi yiyoruz. Propaganda nasıl bu kadar büyük oldun?
Dostum ben her şeyi toplamaya başladım.
Tamam topla, ben de başlıyorum. Ne varsa yemeye başlıyoruz. Gene bir yeme oyunundayız.
Dostum ben var ya kocaman olup hepsine dalacağım.
Ben de kocaman olacağım. Bu arada arkadaşlar oyun farklı bir oyun. Orta, ona, ortada daha fazla yemek alabiliyoruz. Ortada kocaman oldum. Eğer ki çok büyük olursanız şu kapıdan gidiyorsunuz ve proların arasına giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bu aşamalı bir yeme oyunu. Arkadaki adam birini yedi panda.
Dostum ben onları yerim, sen rahat ol dostum.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Seni yemesinler.
Dostum beni korusun. Dostum ben var ya dostum şu anda büyüdüm.
Görüyorum seni. Yavaş yavaş büyümeye başladık.
Dostum level attın.
Level mi attır? Arkadaşlar arkamdan bir tane değişik şekilli biri geldi. Abi adam jelibon gibi bir şey olmuş. Spin var. Spin çeviriyoruz. Ee, on K kas geldi. yüzde otuz altı veriyor.
Dostum o büyütü seni.
Bir tane daha çevirdim. Oo, dokuz yüz doksan dokuz milyonluk vardı. iki K verdi. yüzde ellilik.
Dostum fena değil.
Fena değil aynen. Şimdi o birinci gün ödülümüz var. beş yüz birinci gün ödülümü alıyorum. Birinci gün beş yüz ödül aldım. Aynı zamanda shop'ta bir sürü şey var ama bugün çok fazla bir şey almayacağım. Normal oynayacağım.
Dostum seviyeni arttır.
Aa, seviye arttırma bölümünde şu anda bir katıyız. Yani bir çarpı bir arttırdığımda arkadaşlar bir nokta iki olacağız. iki level olmam lazım tabii ki. iki level oldum mu? iki level oldum galiba.
Dostum on numara.
üç level olmak için bekleyeceğim. Aynen iki level olmuşum. Arkadaşlar auralar Robux'tu. Aynı zamanda da level sistemiyle kendinizi geliştiriyorsunuz. İşte üç level olunca bir nokta altı katı veriyormuş.
Dostum hadi coşalım.
Haydi bakalım coşmaya başlıyoruz. Yeni bölümün sonunda kocaman olacağım ve kral olmaya çalışacağım. Umarım başaralım. beş yüz aldım. Ye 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 ye. Yemekleri yiyen çılgın ikili geldi.
Dostum dünyanın en aç adamları geldi. En aç benim.
<laughs> En aç benim diyor. Ben de açım. <laughs> Panda ya.
Dostum ben peynir oldum.
Peynir mi oldun?
Dostum peynir kıyafeti aldım.
Allah seni ne yapmasın?
Dostum çiçekli adam kovalıyor.
Aha, pandanın peşinde çiçekli adam var. Pandaya bakın arkadaşlar. Bu arada çift kamera oynuyoruz. Bunu beğendiniz mi? Bunu da yorum bölümüne yazın arkadaşlar. beş K'dan peynir olunuyormuş. Burger olma varmış on K'ya ama bende para yok. Ben de peynir oldum.
Dostum peynir kardeşleri.
<laughs> Vücudumuz peynir oldu arkadaşlar. Peynirli kas adam oldum. Allah'ım ya nasıl, nerede, nasıl bir oyun bu ya? Ben yemeye başlıyorum.
Dostum hadi başlayalım.
Hadi bakalım geliştik, şimdi yeme zamanı. Bunlar sandı ki biz onları yemeyeceğiz.
Dostum şuraya doğru gidiyorum.
Git git sen onları topla. Panda bak adamların üstüne doğru gidiyor. Tamam şimdi on beş K'lık kızı yiyeceğim. Onun önünde oha kız yedi yüz doksan altılık bacon'ı yedi. Tamam kızı yiyeceğim ben.
Dostum ben önümdekileri alıyorum.
Tamam kız uzaktan işte ben yavaşladım. Hızım düştü ya. Aha yanımdaki çocuk birini yedi. Panda.
Dostum ben ne yapayım?
Yardım et. Claim diyor. on sekiz yüz bin verdi.
Panda sekiz yüz bin verdi bana.
Dostum onu nasıl aldın?
sekiz yüz yirmi beş K gücüm oldu. Çiçekli çocuğun peşindeyim. Gel buraya. Çiçekli çocuk. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar ikinci gün ödülü verdi bana. Oo, yedim. Wow.
Dostum birinci olmuşsun. Dostum bunları topluyorum.
Herkesi topla. Ben ikinci gün ödülü aldım. seksen bin sandım, sekiz yüz binmiş.
Dostum hepsini yiyorum.
Aferin sana, ben de bunu yiyeceğim. Gel. Başladık. Prolar başladı. Ah, böyle minimizi indiririz. Biz Harika Panda tayfasıyız. Harika Panda tayfası da videoyu beğenir.
Dostum bizim için videoyu patlatır. Like'ını atar.
Like atın arkadaşlar. <laughs> Kız köşeye sıkıştı. Yedim bak. Aa, alamadım. Gel bakalım buraya. Bunu da yedim. Oo, ben diğer kapıdan geçebilirim. Pro server'a gireceğim o büyük ihtimalle. Orada çok büyükler var. Panda.
Dostum beni afiyetle yediler.
Aha, pandayı yemişler. Bu arada seviyemi arttırabilirim. Oo arkadaşlar. sekiz level oldum. Ben sekiz levellik adam oldum.
Dostum beni koruyamadın.
Yapacak bir şey yok panda. Adamlar sağlam. Aura'yı satın almak için Robux istiyor hem de arkadaşlar çok pahalıydı. Ee ben gidiyorum o zaman kapıdan geçmeye. Tamam, ben gidiyorum panda.
Dostum yolunu çıkarsın.
Sağ ol. Oo, aşağıya doğru bir sürü vücut var. Oo, Venom vücudu var on milyona. iki milyona Ice, bir milyona Freeze vücudu var. Coin moin lava mava <laughs> arkadaşlar. Çok çılgın bir oyunmuş. Evet, burası arkadaşlar proların alanı. Burada bir milyon kas gücüne ulaştığınız zaman bir sonraki etaba geçmeniz gerekiyor. Ve ben de ulaştığım için bir sonraki etaba gidiyorum. Aa, bir tane spin aldım. Şurada çevireyim. Belki çok büyük bir güç çıkar. dokuz yüz doksan dokuz milyon da gelebilir.
Dostum orada ne var bana haber edersin.
Tamam. on K verdi bana. bir milyon size verseydi çok iyi olacaktı. Confirm dedim, gidiyorum. Bakalım ne varmış. Ne word diyor. Oha! Adam abi. Aha bir yeme. Abi daha yeni girdim, beni yediler. O panda yedi yüz doksan sekiz milyonluk vardı burada.
Dostum on saniye barınamadın.
beş saniye bile barınamadım orada. Geri geliyorum.
Dostum gel dostum.
Allah'ım tipime bak ya. Küçücük geldim ya. Proların arasında beş saniye duramadık arkadaşlar. Adamlar çok güçlenmiş orada. Pandaya bak, kızı kovalıyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Böyle yeme oyunlarını seviyorum. Çok çılgın oluyor.
Dostum ben gene güçlenmeye başlıyorum.
İkincisi. Oho, birinci oldun. Panda birinci şu anda. Evet, ben sıradaki vücuda geçebilirim arkadaşlar. on K'ya hamburger vücut. Ya hamburger vücut oldum ya. Dışım hamburger oldu.
Dostum hamburger severim.
Allah seni ne yapmasın çocuk. Herkese saldırıyor şu an. Yavaş yavaş. Aha kızı yerim. Üstüme üstüme geliyor. Ben ne yapayım? Panda birinci olmuş bu arada arkadaşlar.
Dostum seni yeme.
Hayır, beni yeme, beni yeme. Beni yeme.
Dostum ben gidiyorum hepsini yiyeceğim.
Hepsini ye.
Dostum mideme indirdim bir tane.
Sen nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsun ya? Panda şu an çok hızlı gidiyor arkadaşlar.
Dostum seviyem arttı. Hop bunu da yerim.
Yavaş ye aç panda. Seni yerler bak, söyleyeyim sana. Pro biri gelirse yer seni.
Dostum hepsini süpürdüm.
Aç panda ya. Nam nam panda bütün serverdaki herkesi yiyor arkadaşlar. Üçüncü günde spin ödülü verecekmiş. İkinci gün oyuna girdiğim için sekiz yüz K ödülü vermiş arkadaşlar. Çünkü ben dün oyunun nasıl olduğuna bakmak için girip çıkmıştım. Büyük ihtimalle o yüzden bana o sekiz yüz K ödülünü verdi. Tekrardan bir milyon olup proların arasına girmem lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Gel. yirmi üç oldum. Tekrardan bir milyon olup onların arasına gideceğim. Beni beş saniye barındırmadılar bile. Ama alacaklar olsun. Şu uzun saçlı çocuğu panda kovalıyor.
Dostum o benim.
Panda sen herkesi yiyor. Bana bir şey kalmadı. Evet, sekiz leveliz. dokuz level olmaya çok az kaldı. dokuzda iki nokta sekiz K artış verecekmiş. Bakalım o nasıl olacak. Ee, böyle olmayacak ya. Oo, abi auraları preview yapabiliyorum. Şu an üstünde bir şey görüyor musun?
Dostum görünmüyor.
Arkadaşlar bunların nasıl çalıştığını gösteriyor size. Vay, bu çok güzelmiş ya. Etrafınızda böyle bir ışık çıkıyor. Bence gayet havalı. bin dokuz yüz doksan dokuz Robux'muş o. O kadar da fazla. Çocuk V I P bölümde herhalde. Her şeyi yiyorum, her şeyi yiyorum. Evet, üç K verdi. Arkadaşlar spin alalım mı? altı Robux'muş. yüzde kırk indirimli. Bence gayet iyi bir şeye benziyor altı Robux'u. Bir tane çevirelim. bir milyon yapıp proların arasına gitmek istiyorum ya. Üzdüler beni orada.
Dostum oraya gitme bak gene tek atarlar.
Gideceğim oraya. on K verdi ya. altıdan yediye Robux oldu. Ne oldu? Bir, bir kuruş arttı. Bir tane arttı. on tane çevirmeye yetmiş dokuz diyor. Bir tane daha alayım. Şunu da alacağım. bir milyon olup oraya gitmem lazım arkadaşlar. Onlar beni öldürdü. Ben oraya gitmem lazım ya. Beni yediler. Benim oraya gitmem lazım acil.
Dostum gitme, adamlar seni yer.
Var ya dokuz yüz doksan dokuz milyonluk geliyordu ya. Bir kere lütfen güzel bir şey çıksın ya. on K verdi. bir milyonluğa az kalmıştı. Kesinlikle çarktan bir şey çıkmıyor. on K verdi. Heyecan yapıyor ama hiçbir şey gelmiyor.
Dostum oraya gideceksin, ne yapacaksın dostum? Seni beş saniyede avlayacaklar.
beş saniyede avlayamayacaklar bu sefer. Bu sefer iddialı olacağım. Hiçbir şey gelmez mi ya? Hiçbir şey gelmez mi? iki K verdi. Ne kadar şanssız ve dandik şey varsa hepsi bana geliyor arkadaşlar. on K verdi. Teşekkürler ya. Aa, hızlıca çevirebiliyormuşum bu arada. on K verdi. Evet, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmasını da beklemiyordum açıkçası ama belki dedim bir milyonluk gelirse kapıdan gireriz. Son kez daha alıyorum hızlı bir şekilde. Hem de geç diyerek basacağım on tanesini. Hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Gelsin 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 gelsin. Ah be, gelmedim abi ya. Bakayım. Aa, üç yüz iki olmuşum.
Dostum kocaman olmuşsun.
Dostum ben şimdi değişik bir şey geçtim.
Ha, neye geçtin?
Dostum vücut değiştim.
Vücut mu değiştim panda? Allah seni ne yapsın? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar panda vücuda bakın. Seni yemek zorundayım. Panda lütfen bölümün sonu. Oraları tekrar gitmek istiyorum.
Dostum tam ye ye.
Tamam yiyeceğim. Videonun sonunu takipçilere göstermek için. Pro server'a gireceğim. İddialıyım arkadaşlar. Tamam gel yiyeyim. Heh, panda geldi. Pandayı yedim arkadaşlar. Şimdi şu aşağıdaki çocukları da yersem bir milyon olacak. Tekrar proların arasına gitmek istiyorum. Şuradaki çocuğu yiyeceğiz. iki yüz on. A F K galiba bırakmış hesabını. Yok, hareket ediyormuş. Tamam sekiz levelim, hala dokuz level olamadım bu arada. Küçükleri yemeyeceğim. iki yüz on üçe şunu yersem. Arkadaşlar çocuk köşeye sıkıştı. İnşallah oyundan çıkmaz. on levelmiş bu arada. Kardeş inşallah oyundan çıkmazsın. Çıkma oyundan, çıkma oyundan, çıkma oyundan.
Dostum yedim mi?
Yiyorum. Yedim. bir milyon oldum, bir milyon oldum. Gidiyorum gene. Bekleyin beni. Günlerini görecekler.
Dostum gene seni beş saniye barındırmazlar orada.
Görürsün şimdi. Yürüyorum arkadaşlar. Proların serverına doğru. Çok sinirliyim. Aha kırk K olduğumda çiçekli vücuda geçeceğim. Ben onu şekerli vücut sanmıştım. Jelibon gibi. Panda gene milleti yiyor arkadaşlar bu arada. Panda aç panda. Evet geçebiliyorum. Geçtim, flower'mış bu. Çiçekli. Ben bunu şekerli sanmıştım, neyse.
Dostum gitme ölürsün.
Ölmeyeceğim. Oranın kralı olacağım. Sen geldiğinde göreceksin. Heron Poppy oranın kralı olmuş olarak seni bekleyeceğim. Aha da giriyorum. Haydi bakalım, confirm dedim. Yeni dünyaya gidiliyor. Yeni dünyaya giriliyor arkadaşlar. Hayır. Allah. Çok güçlüler varmış burada. Ola herkes bir milyon doğru. Çünkü bir milyona giriliyor. Bak arkamdan geliyor arkadaşlar. dört altmış beş. Ne oluyor? Ya gene yakaladı. Kafasız adam yakaladı beni ya. Yine hepimizi yiyor ya. Hile açmış ya.
Dostum gene beş saniye sürdü.
Kafasız adam var. Hile açmış ya. Kafası yok ya. Gerçek söylüyorum. Adam ışınlanmayla herkesi yiyor. bir kırk iki milyar yapmış. Onu nasıl yeneyim arkadaşlar? Revenge atardım da neyse. Arkadaşlar yeme oyunu umarım sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Gerçekten de çok çılgın bir oyundu. Yeme oyunlarını seviyorum. Oynamasını da izlemesini de. Arkadaşlar Argüman kanalında inanmaktayız. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız ve bugün Panda ile birlikte birbirimizi yeme oyunundayız. Arkadaşlar oyun bir küp yeme oyunu. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir küpü size'ımız büyüklüğümüz altı ve bizden düşük seviyedeki küpleri yiyebiliyoruz. Bakın buraya gelip altı numarayı yedim arkadaşlar. Bir güzel hamladım. Oyunda böyle kendimizi geliştirip en tepeye ve zirveye çıkmaya çalışacağız. Bunu yemedim arkadaşlar. Bu bozuk çıktı. Bunu yedim. En tepeye çıkacağız.
Dostum adamlar pro dostum.
En güçlüler var arkadaşlar. Adama bakın yirmi iki bin üç yüz. Abi ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Ama arkadaşlar biz de o kadar gelişip onu yemeye çalışacağız. O şu an bizi fark etmiyor bile. Biz küçücüğüz, nokta gibi görünüyoruz. Biz de o kadar büyük olduğumuzda insanları öyle göreceğiz arkadaşlar. Yani küpleri öyle göreceğiz.
Dostum büyüklük büyüdüm sanma dostum. Küçücük olun seni yerim.
<laughs> Bu oyunda öyle bir şey yapamazsın. yirmi iki bin oldu. Ye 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 ye. Karşı taraftan birisi geliyor, gel. Gel bana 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 bana. Oh! Yedim bir tane.
Dostum bana doğru gel dostum.
Sen misin şu yeşille? Bak az önce birini yedim panda.
Dostum benim adım Panda dostum.
Senin adın pandaysa. O benden büyüksün. üç yüz, üç yüz, üç yüz on bir, üç yüz on sekiz, üç yüz yirmi altı. Kim kimi yiyecek? üç yüz otuz altı, üç yüz kırk, üç yüz otuz yedi.
Dostum seni yiyeceğim dostum.
Yemezsin. Ben daha büyüğüm. Ben seni yedim. Evet, bir panda ağlıyor şu anda arkadaşlar. Odasına gitti. Bilgisayarını kapattı. Alt F dört. Alt F dört çekti. Şu an ağlamaya başladı. Evet, böyle skinsler var arkadaşlar. Skinsler'de küpün rengini değiştirebiliyoruz. beş yüze bunu alabiliyorum galiba. Bakalım. Vay. Mavi kırmızı renk tasarımı yaptım. Şu adamı yiyeceğim. Arkadaşlar Titles'ta da böyle bir şey var. Noob, good, pro falan yazabiliyorsunuz. üç K'ya böyle bir şey yazabiliyoruz. Bakayım. Aa, good yazdım. İyiyim ben şu anda. En aşağıda ne var? Too good. Çok iyi var. Güzel. Neredesin?
Dostum geriden gidin bak yeme beni.
Yemeyeceğim de beni kovalıyor. Cat Love'tu benim yaptığım şey yaptı, beni kovalıyor arkadaşlar. Skins'e geliyoruz. Ee, şu anda ne kadar? iki nokta otuz sekiz K'm var. iki nokta dokuz olduğunda leaf yaprak seçeceğim. Yaprak olacağım ben. Doğanın bir yaprak parçası. Vay! bin yedi yüz otuz üç. Gittikçe büyüyoruz arkadaşlar. En tepedeki adamı da yemeye çalışacağız. İleride yiyeceğim ee, avlarım var. Avlarıma doğru gidiyorum. Hadi bakayım. Aa, yaprak oldu bu da. Ben ne olursam bu da bu oluyor. Bunu anlamadım ne yapmaya çalışıyor. Panda, bu adam beni kovalamaya geliyor ha. Birini yedim var ya. Sadece şu öndekini yiyeceğim panda.
Dostum ben kaçar.
Beni kovalıyor. Yeme beni. Daha yeni geliştim abi. Abi yeme beni abi. Buraya giremezsin sen. Bak seni burada burada tuzaklarım. Ha, geçemedi. Tahtalar var çünkü. Yes. Hayır. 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 Gelme. Gelme. Ya.
Dostum afiyetle yedi seni dostum.
Küçücüğüm arkadaşlar ya. Ya az önce ne güzeldim ya.
Dostum karşıma çıkma sakın.
Şimdi de panda beni yiyebilir çünkü o kadar büyük ki. Şu an seni görebiliyorum ama sen beni göremiyorsun. Beni şu an kimse göremiyor. Neyse. Hadi. Erok. Oh, oh yedim. Abi yaprak hala peşimde. Başım, başım belada. Aa, seni yemiş.
Dostum. Dostum çaktırma.
Pandayı yemişler, söylemiyor. Arkadaşlar şimdi küpün dış renk şey tasarımını değiştirelim. dört nokta bir K'ya odun olurum. Odun olurum arkadaşlar. Ben odunum. Odun.
Gel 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 gel. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye? Çıkmaz sokağa girdin kanka. Kaçamazsın. Aaron Papi seni yiyecek şimdi. Şimdi bunu yiyeceğim. Hadi. Abi kaçıyor ya. Değmeme rağmen ölmüyor arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi be. Oo, iyi kaçtın ha. Aa, yedim. Oh. Aa, şey çıktı oyundaki birinci çıktı oyundan arkadaşlar. Bakın aşağıda ne var? Türk bayrağı. Türk bayrağı kırk dokuz K arkadaşlar ve ben bunu almaz mıyım ya? Hemen coinslere gir. Dostum Türk bayrağını al dostum. Şimdi alıyorum. Coinslerden alamıyorum ama artıya bastım. Evet, oyunda para almaya yerine... Aa, doksan Robux. Hemen elli K coins alıyorum doksan Robux'a ve Türk bayraklı halimizi görelim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Satın aldım. Tasarımlar Turkey diyor. Al bakalım. Aa! Çok iyi. Buraya kadar izleyen sevgili takipçi, bu tarz oyunları istiyorsan videoyu beğenip zili açmayı paylaşmayı unutma. Çok iyi. Madimo geliyor. Ya sen Türkiye'yi yenebileceğini mi sanıyorsun ya Madimo? Gel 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 gel. Kaçamaz, sıkıştın. Dostum millete saldırıp duruyorsun. Yedim onu. Şimdi Madimo'yu yiyeceğim. Madimo gel buraya. Madimo, Madimo. Nereye kaçıyorsun Madimo? Sen dokuz bin beş yüz, ben dokuz bin dokuz yüz Madimo. Çıkmaz sokak. Yandın, yandın. Türkiye saldırısına uğruyor. Yedik. <laughs> Sonra da birinci benim şu anda arkadaşlar. Gel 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 gel. Panda sen ne aldın öyle? Gel bunu ye. Dostum please no kill dostum. <laughs> Pandaya bakın, küpünde lütfen beni yeme yazıyor. Panda bunu sana yem olarak bırakıyorum. Ye onu. Arkadaşlar birazdan başka bir oyuna geçiyoruz. Ye onu, başka oyuna geçeceğiz direkt. Dostum bu benimdir dostum. Hadi avını sıkıştırdım bak. Al. Pandaya hediyem olsun. O yedi arkadaşlar. Şimdi ben seni yiyeceğim. Dostum böyle anlaşmadık. Böyle anlaştık. Gel bakayım buraya. İşte bu. Heron Papi. Arkadaşlar oyunun birincisi olduk. Bu ilk oyunumuzda arkadaşlar. Şimdi diğer oyuna geçeceğiz. Diğer oyunda da yuvarlak top olup yiyeceğiz. Ee, Pac-Man olacağız daha doğrusu. İki tane oyunu aynı anda oynayacağım. Baya güzel. Evet şimdi arkadaşlar Aaron Papi top oldu. Pac-Man. Bu da bir başka oyun. Bu oyunda da yerdeki topları topluyorsunuz. Aynı mantık. Oo, bunda hızlandırıcı varmış arkadaşlar. Bu daha iyiymiş sanki. Bunda da gene kocaman olup bu sefer de Pac-Man olarak yiyeceğiz. Oyunda gene çok büyükler var arkadaşlar. on iki bin ve doksan sekiz binlik adam var. Ben belki onu bu bölümde yemem ya. Adam coşmuş ama yemeye çalışırım. Colors'ta da topun rengini değiştirebiliyoruz. altı yüz coins istiyormuş, yapamadım. Biraz daha kasılak. Pac-Man geliyor, Pac-Man. Dostum neredesin? Büyük adamların yanına gidiyorum. Hızlandırıcı al, hop. Beni yakalayamazsın dostum. Beni kovalıyor abi, beni kovalıyor. Gel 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 gel. Hop.
Kaptım bir tane. Büyük olanın avını kaptım. Beni kovalıyor şu an. O yiyecekti ama ben yedim. Ha, senden daha azlıyım dostum. Ha, beni yiyeceğini mi düşünüyorsun sen şu an? Beni kovalıyorlar. Arkadaşlar gelişip bir dönsem şunu yesem var ya. Bak abi beni yiyecek abi. Abi beni yiyecek abi. Kaçtım kaçtım kaçtım. Selamünaleyküm. Döndüm mü durdun, dur hızlandırıcı alayım. Huhu, yedim. Huhu, huhu. Dostum. Huhu. iki bin iki yüz. Pandaları yedim arkadaşlar. Oh bir tane daha yiyorum. Bak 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 bak. Hmm, aç panda. Hmm, açarım papi. yüz on beş K'lık adam peşime düştü. Abi ben çok küçüğüm, yeme beni. Abi ben senin midemde nokta kadar yerim ya. O bir tane daha yedim. Üstüme üstüme gelirseniz yerim beyler. Abi beni kovalıyor. Server'ın en güçlü adamı benim peşime düştü. Şunu yiyelim arkadaşlar. Hop gel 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 gel. <laughs> Allah! Beni yiyecek. Beni yiyecek. Gelin bakayım. Bir tane daha yedim arkadaşlar. Serverdaki herkese <laughs> herkes yiyorum. Hızlandırıcı al kaç. Kaçıyorum şu anda. Şu an coştuk arkadaşlar. Şu an coştuk. Arkadan geliyor. sıfır yüz altı. Shop'a giriyoruz arkadaşlar. Shop'tan bir şeyler alalım, onu korkutalım. Evet, on bin coins'im var. Ee, geyik şeyi falan varmış, bakayım. Bir de arkadaşlar Color'dan da bir şey alalım. Aa, lavlı var. Lavlı iki bin dokuz yüz coins. Ben alabiliyorum, onu aldım. Uuu, lav topu oldum. Bak beni yersen midende yanarım bak. O güzel görünüyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldum. Evet değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Colors'a gel geme. Colors'tan tuğla'yı alalım bakın. Tuğla sekiz bin diyor. Ben on bin bir binim var. on bir bine tuğla'yı alalım. Bricks. Abi adam hala peşimde ya. Kahve taktı bana. Kanka beni yemen zor. Beni yemen zor, yakalayamazsın. Ben çok hareketliyimdir bak. Allah, yakalanacağız galiba arkadaşlar. Abi gelme bak ya. Robux da bana şimdi şey aldıracak ya. Dostum al şunu ye dostum. Arkadaşlar bir saattir beni kovalıyor ya. Bak kanka yandan Robux'ta bir şey aldıracaksın bana bak. Ay geliyor abi geliyor. Al bunu, elli bin size al. Al beş yüz Robux'ta. Arkadaşlar şunu bir yek ya, aklı başına gelsin. Ya bu Heron Papi'yi yiyemezsin. Ha gel. beş yüz yetmiş altı bin oldum. Bir beş yüzlük daha alayım. Ha, hala kovalıyorsun. Bak hala anlamadın ki bu adam Robux'la güç alıyor. Yaklaşmaman gerektiğini anlamıyorsun. Bak yüz yirmi yedi olduk, bak hala kovalıyor. Hala devam ediyorum. Bir tane daha aldım. Sen devam edersen ben alacağım böyle. O zaman geldi. yüz yetmiş yediye ben şimdi seni yemeyecek miyim? Tuttum. <laughs> Papi. O daha bir ay yemek yemem. Kocamandı bu. Arkadaşlar adam serverdan çıktı. <laughs> <laughs> Adamı oyundan çıkarttık. Ben dedim o gelmedi ama anlamadı. Takipçiler oyunda şu anda. Girdap falan var. Girdap, Girdap mı ismi bilmiyorum da. G R D B, G R D B'ye gelelim on bir kaçıyor. Kaçamazsın. Avım olacaksın. üç yüz on bir bin oldum abi. Arkadaşlar oyunun daha gire ne kadar oldu ki, ne kadar güçlendim. Çocuk bir sağa bir sola kaçıyor, kurtulmaya çalışıyor. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm. Kaçamazsın artık. Abi şunu da bir yiyelim. Hop, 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 hop. Sağ sol yaparak yedim. <laughs> Yiyelim. Arkadaşlar üç yüz altmış dokuz binle serverda birinciyim şu anda. Hadi bakalım. Var mı beni geçebilecek olan? Dostum seni nasıl geçecek dostum? dokuz bin olmuşsun. Bu yolda ilerliyorsun. Ama izin vermeyeceğim. Seni de yiyeceğim. Dostum daha doymadın mı? Doymadım ya. Az önceki adamı yedim. Karnında açlık oldu gene. Şimdi baktım en büyük sensin panda. Seni yiyeyim dedim. Dostum daha küçükleri ye sonra beni yesen. Yok ya direkt seni yiyeyim de küçükler uğraşmayayım. Dostum valla sen ne yapmışsın? Ya işte böyle. Herkes yiyen o papi. Yeah. Yiyorum hala seni şu anda. Hmm. Oh tadında harikaymış. <laughs> Arkadaşlar üç yüz seksen bin olduk arkadaşlar. Collect'ten en aşağıya girip gold diyor. Barb bir is the best diyor. En iyisini aldık galiba. En aşağıda bakalım neler varmış arkadaşlar. Oo şapkalar falan var. Aa taclar var. En pahalısı yüz elli bin coinsmiş. Bu yüz beşlik bunu alalım. yüz beşliği aldım arkadaşlar. Evet kral tacı gibi bir şey taktım. Bir de Pac-Man gibi oldum şu anda. En sarı topu aldık arkadaşlar. En pahalı olanı. Gold yani. Evet umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İki tane oyun oynadık bugün. İkisi de güzeldi. Burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonra birinciyim. Hoşçakalın. Bay bay.